O zamanlar ilkokulda bir öğrenciydim. Bir gün sert mizaçlı öğretmenimiz sınıfa girdi ve bizden bir görev yapmamızı istedi. "Çocuklar, birden 100'e kadar olan tüm sayıları toplayın." Sınıftaki herkes sayılarını yazmaya başladı. Bazıları 1 ile 2'yi topluyor, sonra 3'ü ekliyor, sonra 4'ü. Ama ben fark ettim ki bunu daha kolay bir yolla yapabilirdim. Düşündüm. Eğer ilk ve son sayıyı toplarsam güzel bir düzen ortaya çıkıyordu. 1 artı 100 eşittir 101, 2 artı 99 eşittir 101, 3 artı 98 eşittir 101. Bunu yapmaya devam ettiğimde böyle tam 50 çift oluştuğunu gördüm. Her çiftin toplamı 101 olduğuna göre işlem çok basitti. 50 çarpı 101 eşittir 5050 sonucu birkaç saniyede bulmuştum. Öğretmenimiz inanamadı ve tahtaya çağırdı. İşlemimi anlatınca gözleri büyüdü ve o an anladım ki sayılar bana bir sır fısıldıyordu.